Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köy vlog gelecek. Şimdi hani köylere girerken konaklama yerleri olur. Köyün girişi burası. Köyde de bir sürü vlog gelecek. Bu arada birazcık hastayım, onun için fazla video atamıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Şöyle Türk bayrağı çok güzel duruyor. Aşırı güzel. Yani şöyle bir yer. Ama gerçekten çok güzel. Burada mesela bizim köyümüz Ferahiye. Burada piknik alanları var. Ben de oradan bir yerdeyim. Şöyle göstereyim. Arkamızda yazı var. Baraj da var. Aşırı güzel yani böyle. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar biz bilmiyorum birkaç saate köye varmış olacağız. Oraya geçince size güzel güzel vlog çekeceğim. Birazcık havalar yani artık ısındı. Çok güzel hava var. Yani şu an köye geçince de size vlog gelecek böyle. Eşyalarımı falan aldım. Ya aşırı güzel böyle ama kalmayacağız. Yani birazcık akşama kadar iftarımızı orada açacağız. Ben oruç tutamıyorum zaten, hastayım, ilaç içiyorum. Ama gerçekten güzel bir yer. Bu arada abim de yanımda şu an. Evet, abim de yanımda. Böyle size bir sürü vlog gelecek. Gerçekten de aşırı güzel bir yer. O zaman şimdiki videom bu kadardı arkadaşlar. Şu an burayı tanıtım videosu gelmişti. Hepinizi çok seviyorum. Sizleri öpüyorum arkadaşlarım. Bay bay.